Arkadaşlar merhaba. Ben İnanç Gün. Bugün sizlerle ateizm, deizm, teizm ve e, agnostizm hakkında konuşacağız. Hemen hızlıca başlayalım. Ateizm. Ateizm tanrı tanımazlık tanım olarak. Yalnız ateistler bu tanımı kabul etmiyor. Çünkü biz tanrı tanımaz değiliz diyorlar. Tanrı tanımaz demek bir tanrı var. Biz onu tanımıyoruz. Hayır diyorlar. Tanrı yok. Tanrı'nın olduğuna inanmıyorlar. Yani Tanrı ya da tanrıların varlığına dair inançları yok. Bundan dolayı onlara ateist deniyor. Ee, bunu savunanlara ateist deniyor. Yine e, inanç koşullamalarını, hayali yaratıkları, oya, olayları hepsini reddediyorlar ateistler. E, metafizik inançları ya da e, ruhani varlıklara da inanmıyorlar. E, dünyanın ya da yaşamın bir yaratıcı tarafından yaratıldığına bir inançları yok. Zaten bir yaratıcı olduğunu düşünmüyorlar. E, din ile ilgili değil bu arada. Yani dinleri zaten, yani din seviyesine zaten gelmiyorlar. Bir yaratıcı olmadığını düşünüyorlar ama hani evet bunlar böyle bir ateizm gibi din var ya da ım, ateizmi işte ateist ama bir dine mensup gibi de bir olay değil. Olay kişiyle ve Tanrı ile ilgisi. Tanrı tanımazlar. E, ateistler böyle. Hemen geçelim deizme. Deizm bugünlerde çok e, popüler. Türkiye'de de dünyada da çok yükseliyor. E, o da tanrıcılık ya da yaratancılık, e, yaradancılık olarak geçiyor. E, Tanrı vardır, evreni yaratmıştır ancak dünyaya doğrudan müdahale etmez yaklaşımı. E, şu şekilde diyorlar, gözlemler, mantık ve akıl, onlar tamam. Ancak vahiy ile gelen dinlerin hiçbirisini kabul etmiyorlar. Bir tanrı var, bizi yarattı ancak ondan sonra dünyaya müdahale etmiyor ve bir peygamberle gelen, e, vahiy ile gelen dinlerin hiçbirisine inanmıyorlar. Ee, bazı ateistler de diyor ki e, deizm diyorlar, ateizme giden yolda bir duraktır. Öyle bir e, sadece işte e, ateist, o, ateist olmadan önce insanlar bir deizmde duruyorlar, ondan sonra da ateizme geçiyorlar, onu savunuyorlar. E, hemen Thomas Paine'in bir sözü var. Bu araştırmalar esnasında onu gördüm. Benim ülkem dünyamdır. Tüm insanlar kardeşimdir. İyiyi ve do- iyiyi ve doğruyu yapmak benim dinimdir. Bu yaklaşım biraz deizm. He, bununla ilgili ne var? E, deizm o kadar Türkiye'de yaygınlaştı ki Yaşar Nuri Öztürk'ün Deizm diye bir kitabı var. E, kitabı okudum ben. E, kalınca bir kitap. E, kitapta diyor ki, yani şöyle bir işte ayetlerle vesaire açıklıyor, şu anda ayrıntısını hatırlamıyorum ama şöyle bir cümlesi var. Değiştirilmiş ve bozulmuş bir dine inanmaktansa sadece Tanrı inancına e, Tanrı inancını korumak Kur'an-ı Kerim tarafından serbest kılınmıştır diye bir yaklaşım var Yaşar Nuri'nin e, Deizm kitabında. Çünkü e, bugünlerde çok popüler. Hemen gelelim teizm. Teizm tanrıcılık. Yani e, en az bir tane e, Tanrı'nın olduğuna inanıyor ve Tanrı'nın e, hem dünyayı hem evreni yarattığına hem de işte dinler yoluyla, vahiy yoluyla insanlarla devamlı iletişim halinde olduğuna inanıyor. Teizm. E, monoteizm dediğimiz zaman tek tanrıcılık. Yani aslında İslam, Hristiyanlık, Yahudilik monoteizm olarak geçiyor. Politeizm de çok tanrıcılık. Yani çok tanrıya inanan toplumlarda e, politeizm mi e, inanan toplumlar oluyor. Teizm e, hani böyle şey monoteizm özellikle gelirsek şu an bildiğimiz tek tanrıcılık da teizm. Gelelim e, agnostizm, o da bilinemezcilik. E, Türkçe sözünde aynen böyle geçiyor. E, diyor ki ilahi veya doğu, doğaüstü varlıkların bilinemediğine, bilimsel olarak ispatlanmadığını ve gözlemlenmediği, bu yüzden bilinmez olduğunu savunuyor. Yani aslında diyor ki insan beyni Tanrı inancını ya da Tanrı'yı ispat edemez. Ee, ya da bunu ispat edecek bir kapasitesi yoktur. Bunu ispat edecek kapasitesi yoksa ee, ve bu bilinemediği, ispat edilemediği için olay bilinemezdir diyor. Yani herhangi bir inanç sistemi falan e, bile <laughs> hiçbir şey bilmiyorlar. Bu şekilde bir yaklaşım var. Evet, ne demiştik? Ateizm kesinlikle Tanrı tanımazlık, Tanrı'nın olmadığını düşünüyor. Deizm bir Tanrı var, yarat, yaratmıştır bizi. Ancak ondan sonra müdahale etmez. Teizm ya da monoteizm, Tanrı ya da tanrılar var. E, tek tanrı ya da çok tanrı, işte monote, e, politeizmde çok tanrı var. E, bize müdahale ediyor, dinler gönderiyor insanlara, işte bir şekilde düzene sokmaya çalışıyor, doğaya devamlı müdahale ediyor. Bir de agnostizm, bunların hiçbirisini diyor bir şey yapamayız, anlayamayız. Çünkü bunları bilemeyiz diyor. Beynimiz bunları algılamaya yetmez diyor. Ee, bugün yine kısaca hemen neden bahsettik? Ateizm, deizm, agnostizm ve e, teizmden bahsetmeye çalıştım. Beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıda bir abone ol butonuna basarsanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.